Evet arkadaşlar, bu örnekle devam edelim. dokuz x kare artı on iki x artı a tam kare ise, yani bu bir ifade tam kare ise a nedir diye soruyor. Şimdi demin ben size demiştim ortadakinin yarısını aldık falan diye. Burada öyle atlayamıyoruz. Neden? Burası x kare değil. Bakın farklı geldi. dokuz x kare. Şimdi tam kare nasıl açılıyor ondan bahsedelim. Bu neyin karesi arkadaşlar? üç x'in karesi değil mi? dokuz x kare. Birincinin karesi buraya yazıldı. Çarpımlarının iki katı buraya mı gelecek? Çarpımlarının iki katı buraya gelecek. Neyin iki katı on ikidir? altı. altının iki katı on ikidir. Bununla bunun çarpımı altı olacak. altı olması için ben buraya ne yazmalıyım? iki yazmalıyım. Bakın üç x'in karesi dokuz x kare. Tamam. Çarpımları altı x. iki katı on iki. Tamam. O zaman elde ettiğimiz ifade bu. Tamam değil mi? Tamam. Şimdi a'yı nasıl bulacağız? Burası da neydi? İkincinin karesiydi. ikinin karesi dört. Cevabımız dört. Anlaşıldı mı?